İşte geldik, buradayız. Biz bu işte usta mıyız değil miyiz? Biraz sonra paket açılımında göreceğiz. Kadromuzda e, Cenk Tosun'u yükselttik. E, bu üçüncü defa yükseliyor bu kart. Birkaç özelliği arttı aslında. E, bu karta yani zayıf ayak upgrade'i yaptık mı hatırlamıyorum da beceri upgrade'ini yapmadık. Beceriyi keşke buna yapsaydık. Ekstra onu başka bir karta basmıştık. O ara onu kullanıyorduk. Hangi kartta hatırlamıyorum. Ya Dalot'un kartıydı ya da Rashford'un kartıydı. Olabilir ikisinden biri. Rashford'da beceri olduğu halde onu basmıştık ama bir özelliğini de arttırıyor diye yanlış hatırlamıyorsam pasının bir şeyini arttırıyordu. Onun dışında hani e, Oosterwolde'yi geliştiririm dedim. Bir de şu kardeşimizi geliştirdik. E, bu üç veya dört kere gelişme aldı bu arada. İnanılmaz bir kart oldu. Karta baksana abi. Atak pozisyonu doksan dokuz, şut gücü doksan dokuz, uzaktan şut seksen beş, her şey yeşil. E, oyun tarzlarında normalde bu adamda hiçbir şey yok şu an. Yani iki, dört, altı tane playstyle var. Birisi de Plus Trivela. Bu adamla yeşil vurmasan bile Trivela'dan gol atıyor. Şu, bitiriciliği inanılmaz iyi çünkü gerçekten yani saçmalık derecesinde. Hani bu kart ileride ne hale gelecek bilmiyorum. Göreceğiz. E, paketlere bakacağız neler var. E, seksen beş otuzu aslında alabiliriz mod ustalığından. Çünkü ben e, başka bir şeye harcamak istemiyorum. Oradan bir ikon player pick almak istemiyorum. İkondan ne gelecek abi? Açanları da görüyoruz. Hep saçma sapan oyuncular açıyorlar. O yüzden en mantıklısı seksen beş otuz fodder için. Ama tabii ki bilmiyorum. O da e, bu videoda olur mu? Belki diğer videoda da olabilir. Bu videodaki açtığımız oyunculara göre aslında buna bakacağız. Bu arada kadrodaki Gabriel nereden geldi diye soracaklar olur. Eğer şu dakikayı izliyorsan söyleyeyim abi. Gabriel bir tane mağazada paket var abi. dört kere açılıyormuş. Bug var dediler Türkçesinde. Açın dediler. Açtık iki kere. Ee, ilk açtığımda Marc Bartra geldi. İkincide Gabriel geldi. Gabriel de iki yüz elli üç yüz K'lık bir kart. Yani kötü kart değil. Bayağı iyi aslında kart. Kartın en büyük artısı havacı olması. Hızlanması düşük aslında. Biraz e, Van Dijk ayarında bir kart. Denemek istedim aslında. Yani Minje'den yoksa memnunuz. Onda da kanca var plus. O da bayağı iyi aslında. Ama gene de bir deneyelim dedik. Belki memnun kalırsak onunla oynayacağız. Eğer memnun kalmazsak da zaten yedeğe atarız abi. Yedek oyuncu her zaman iyidir. Bu sene oyun zaten bize defans yağdırıyor. Şimdilik deneme aşamasında bir kart. Walkout, sol kanat, İngiltere. Yani bugün iyi şeyler alabiliriz. Çünkü seksen iki on dörtlerimiz var. Yapmadıklarımız da var. Yani bugün promodan iyi bir şey alma ihtimalimiz var tabii ki. Ama e, bilmiyorum. Promodan ne kadar şanslı oluruz, ne kadar olmayız tabii ki bekleyip göreceğiz. Hadi bakalım üç, iki, bir. Küçük altın oyuncu paketi. Oo, direkt geldi. Hiç böyle bekleme falan yok. Direkt geldi abi.
Yani kadro zaten belli bir seviyeye geldiği için bu saatten sonra points'imizi falan harcayabiliriz abi. Görevlere, mörevlere, paketlere hiç umursamıyoruz. Belki ekstra biri gelir diye, yani çok böyle üst seviye biri gelir diye böyle bug oldu mu da açıyorum. Bir şey çıktı mı da söylüyorum, çıkmadı mı da söyleme gereği duymuyoruz. Bu arada elemede e, dört sıfır başladım. Dembele herhalde yok değilmiş. Elemede dört sıfır başladım abi. beşinci win'i bekledim bekledim. İki kere aradım maç. Gelmedi. Yani gelmeyince de sonlandırdım. Yalan yok. Yani oynamanın bir anlamı yok dedim. O ara çünkü yetiştirmem gereken maçlar vardı. Squad Battle'da çok fazla maçımız vardı. Onlar oynamamız lazımdı. Biz de dedik ki bari ne oldu ya mağazadan attı. Biz de dedik bari hemen bunu sonlandıralım. V L'ye girelim dedik. Sonradan dedim ki lan Squad Battle var abi, Squad Battle oynayayım dedim. on iki maç vardı çünkü. Squad Battle'a giriştim. Squad Battle'da erken bitti aslında. Belki o son maçı oynardık ama çok bekledi abi ya. Yani iki maçı da aramayı da sonuna kadar bekledi. Çapraz oyunu aç falan dedi hatta. Ee, ben de V L'de çapraz açmıyorum abi. Division'da çaprazlı oynuyorum ama V L'de açmıyorum abi. Yalan yok, V L'de oynanmaz. Bakalım. Herhalde Patri geldi hocam. Güzel. Yani işimizi görür. Rating olarak bayağı iyi. Patri. Hoş geldin. Yanında da Dani Parejo ile beraber, Kral'la beraber geliyor. Kral iki kere çekmiştik bir videoda. Bakalım şimdi yeşilleri, Centurio'ları, başka ne var? Bir şey daha var. O da gelebilir yani. Değişik değişik isimli olan promolar var bu sene. O promolardan oyuncular gelebilir. Şimdi bir tek nadir oyuncu paketi kalmış arada. Zabırt. Volkat yok. Geç abi. Volkat yoksa geç. Belki ikon patlatabiliriz ya bugün. Olabilir ikon. Bir tane daha. İkon paketi ucuz çünkü baya. üç, iki, bir. Gönder gelsin. Biz gönderelim. O gelsin diyoruz. Bakalım. Yeşillere geldik. Yeşiller. S L B. Lig birde. Şu şey adam mı lan? Haftanın takımı olan adama S L B mi geldi? Grimaldo arkası. David Ashvili. doksan altı hızlı, seksen şutlu, driblingi de yüksek, fiziği düşük. Kadın gibi fizik vermişsiniz abi adama. Blok var. Yani sol bekte blok bilmiyorum. Arta bakalım bir genel olarak.
Hani şu olsa engelli yani yakın markaj mı? Aynen. Yakın markaj olsa daha mantıklı aslında. Sol bekte. Hızlanmaz falan baya güzel. Agresiflik kırk yedi. Abartı kötü yani bence. Abartı yani. Agresiflik kırk yedi ne ya abi ya? üç, iki, bir. Zabırt. Bolt verme be. Walkout bile yok lan. Direkt geçiyorum abi. Walkout yoksa direkt geçiyorum. Haftanın takımı lazım bize dostum. Bize haftanın takımı lazım. Çünkü seksen yedi Dembele var. Sonra seksen sekiz var. Yani haftanın takımı lazım dedik diye de gold verme. Hep Jonathan Tah veriyor oyun. Bakalım Tah arkası bir şey var mı? Hadi lan bari arkasında bir şey ver. Yok. Maşallah en yüksek reytingli oyuncu Tah. İyi. Çift verdi. Oy. Çok fazla duplicate. üç, iki, bir. Upper dedik. Erhan abi. Senin için gelsin. Kadın. Forvet. Fransa. Arkema Premier Lig. Bakalım kim geliyor. Katoto mu? Of, uçan kafayla geldi Katoto. Güzel. Rating olarak bence işimizi görür. Herhalde bu videoda gene K K G alanı dolacak. Çünkü oraya boşaltıyorum ilk. O yüzden yeşilimizi aldık bakalım. Kim lan böyle? Fred. Oo, bendeki Fred daha iyi ama. Yani hiç e, konuşmayak bile. Bendeki Fred daha iyi. Arkası var mı? Odegaard. Lan dört kere falan çıktı bana bugün. Bak yükseltmeden falan ben sürekli play pick yapıyorum. Oradan da geldi. Bende de herhalde dört tane var. Şu yirmi dört saat içerisinde bir gün dedim o yani. dört saat içerisinde, yirmi dört saat içerisinde gerçekten Odegaard'ı bayağı çektik. Yani Fred'in kartına bakmıştım. Bendeki kartın hiç yanından bile geçmez abi. Pası doksan dokuz olup bir tane pas play style olmayan bir kart. Yani bu kadar saçma bir şey olmaması lazım bence. Bak şu beş tanesinin beşini de doldur bari. Hani şunu şunu verene kadar şunun hepsini şuradan bir beş tane verseydin çok farklı olurdu. Ben de mesela herhalde Pigment Pass'la şu olması lazım. İkisi var galiba bende. Yani biraz e, garip olmuş. Arkası da güzel aslında yani. Odegaard yanında Patri var. Güzel. Ama gene doldu. İkon yapayım ben. üç, iki, bir. Sizin için açıyorum. Benim için Akşener için gelsin. Hadi bakalım. Haftanın takımı. Kim varmış? M D O Almanya. Bundesliga Kimmich var. Evet, Kimmich var. Joshua Kimmich. Arkasında Ter Stegen mi? Bir önceki videomuzda da çekmiştik. Ter Stegen'e. Abi bazı kartlara böyle otuz kırk pace veriyorsun. Şu adamı hızını seksen yedi yap mesela. Millet oynatmak istesin orta sahada. Zaten hani oyun bayağı ileri bir seviyeye geldi artık. Hani bu adamın normal kartının hızı kaç bilmiyorum da. Yani yetmiş üç de bence güzel bir şey değil yani. Oynatılırdı. Kimmich'i severim çünkü. Eski kartlarını bilenler vardır hocam. Ne kartlar vardı. Son paketimizi açalım, sonra gene geleceğiz zaten. seksen iki on dörtlerle ikonla geleceğiz. Kaleci Courtois. Yani bugün Fodder günü. Bayağı bir oyuncu aldık. Yani şu dediğim gibi yirmi dört saatte aldığım Fodder'ın haddi hesabı yok. Özellikle player pick'ten çok şey aldım. Dün yetmiş yedi player pick bayağı yaptım. Çok yüksek oyuncu verdi. Promo oyuncusu da verdi. Kvaran'ın falan kartını da verdi. Modric vermişti zaten. Videoda da aldık Modric'i. Bayağı oyuncu aldık. doksan sekiz tane var zaten. Ee, bura yüz oldu. Bunlar kalsın. Biz zaten orayı boşaltıp hemen geleceğiz. Bir yere ayrılmayın. Geldik bakalım. İkonumuzu yaptık bir tane. Yani iki tane yapmaya değmez bence. Ne alacağımız belli değil. Bir tane de yapılabilir aslında ama ne alacağımız <laughs> belli değil abi. O yüzden iki tane yapmadık. Belki yaparız. Videonun içinde yapmaya da biliriz. Video dışında da yapsam olur aslında yani. Hepsini de videonun içinde yapmasak olur abi. Yani bir Brezilyalı alıp deneyeceğim ama. İhtimal vardır yani. Bu kadar pahalı olduğuna göre Brezilyalı oyuncular, herkes bunu kullanıyor. O Brezilyalı oyuncular gerçekten en son dört bin küsürdü ya. Hatta biz dört bin iki yüze aldık ya. Ben onu dört bin dört yüze mi ne sattım? Acaba Hollandalı alınca Hollandalı geliyor mudur? Öyle bir şey var mıdır? Öyle bir şey var. Ya da almadan mı açsak? Dün mesela Zgoş Bright'ın yayınında Gullit çekti abi. Hiçbir şey de almadılar yani. Acaba öyle bir şey de var mı? Şansımızı öyle mi beklesek? Öyle de olabilir. Aha. Kim var? M O O. Hollanda bak. Buradan harcadık abi M O O Hollanda'yı. İşte. Burada harcadık. Twente'den kim geliyor hocam? Stein. Kafasında salladı. sekiz taneydi. yüz oldu herhalde bu arada. Yine elimizde olmayan sebeplerden dolayı. Aha, bir promo daha. Hadi be. S L O. Brezilya. Serie A. David Neres. beş beceri beş sayfa ayak. Her sen oynamasan da sana kart geliyor abi bu oyunda zaten. Oo, Dalo.
Bendeki Dalo bu kadar fazla upgrade almasaydı sen oynatırdım da. Bendeki Dalo artık yani saçmalık oldu abi. Durdurulamıyor. Dalo'yu da bu arada göstermedik. Çünkü sol bekte Oosterwolde'yi geliştiriyorduk. Bizim Dalo'muz da uçuk bir hal aldı yani. Sol bek oynatıyorum zaten. David Neres. beş beş. Şapka var. Trivela. Çabuk adım. Yani bitiricilik bölümü biraz yerlerde. Dribbling bölümü evet güzel. Yani şu kartın şeyden pek bir farkı yok ya. Saint-Maximin'in Potvisi gibi falan. Yani onun bir tık üstü. Dün yüz K falandı. Bu arada rollerine bakalım. S L O'da var e, çifti. Onun dışında M O hariç hepsi her yerde tek var. İki tane iç forvet, açık oyun kurucu. beş beş zaten. Yani çok böyle aman aman bir kart değil ya. Yedekten gider mi? Girse de gol atar mı bilmiyorum. Dalo zaten iyice düştü. Bayağı bir popülerdi ilk başlarda. Şimdi burada şu kardeşlerimizi şuna alalım abi. üç tane atabiliyoruz. Tamamdır. üç tane attık ve yani artık e, bir şeyler yapacağız. Bir şeyler yapacağız abi. Hadi bakalım. üç, iki, bir. Zabırt. Hugo Sanchez falan mı? Sa Best. beş yüz altı yüz K canım. İyi. Güzel kart. Yani iyi bir şey aldık. Gerçekten iyi bir şey aldık. Hani win diyebiliriz abi. Win, win, win. Bayağı iyi, bayağı iyi. George Best'i severiz. Her türlü işini görür. Dribbling ustası George Best. Karta bakalım abi. Oyun tarzları da zaten Trivela, ilk dokunuş, çabuk adım. Çabuk adım bu değil mi? Aynen. Yanlış söylemeyelim. Doğal yetenek var. Rollerde açık oyun kurucu var. Bu gerçekten efsane bir şey. Sağ kanat yapmamız lazım. İşte bununla mesela Ronaldinho'yu beraber oynasak efsane olabilir. E, Jairzinho forvet oynar Rooney ile. Selin'i çıkartırız. Selin iyi hava topu indiriyor aslında. Bayağı da işimizi görüyor ama hani bunu sağa çekip ileride Jairzinho, Rooney, solda da Ronaldinho'yu kullansak çok farklı bir seviye olabilir. Ama bilmiyorum, tabii ki denemek lazım. Bu kartın driblingi efsane olduğu için bu karttan bayağı memnun kalabiliriz. Aynen altı yüz K'lık bir karttı. Dün görmüştük bunu gene Zgoç'un yayında çıkmıştı. elli K'lıktan bir tane daha açacağım ya. Bu. Bu paket bu abi. Paket bu. Bundan dört tane açabiliyorsun. Ben üçüncüyü açıyorum. Bakalım kim geliyor.
Kaleci. Fransa. Yani yapacak bir şey yok abi. Olur böyle vakalar. Vestel Angel yakalar. Samba geldi hocam. Hayırlı olsun. Yani rating düşük ya. En azından rating yüksek olsaydı işimizi görürdü. Buradan win'i çekenler falan da olmuş bu arada. Biraz e, bayağı bir bağlı diyorlar. Telafi olur mu bilmiyoruz. Onu da tabii ki öğrenmek de lazım. Olmazsa arkamızdan sövmeyin çünkü. Ama telafisiz bile şansın varsa bir şey çıkartabilirsin diyoruz. Biz aldık çünkü. Darı size diyorum. Bakalım bir sonraki videomuzda neler alacağız. Hep birlikte göreceğiz. V L salıya kadar uzatıldığı için pazartesi falan oynamayı düşünüyorum. O yüzden e, videosunu çekebilirsem de pazartesi günü, salı günü kanalda olur diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hype unutmayalım. Her videoda hatırlatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.